Herkese merhaba arkadaşlar, ben Umut Görünür bugün size. Sualım size gençler, sualım size tanıdım. 14. bölümündeyiz. Bugünkü konumuz gençler, skinimle alakalı gördüğünüz gibi artık skinim değişti. Skinim ve adım değişti. Adımı S yazdığım zaman Bay çıkıyor gençler. Adım da değişti. Şimdi gençler, bugün işte böyle konu yapmak istedim. Yani normal skinler aradım, bütün skinleri. Güzel bir skin bulamadım. Ben de böyle bir skin yapmaya karar verdim. Gençler ne bileyim vallahi çok güzel bir skin bence. Bundan sonra bunu kullanacağım gençler. Banner'ında falan yaptırırım artık, yapacak bir şey yok. Şöyle hemen arkaya doğru kaçalım gençler. Çok güzel el olursa çok sevinirim gençler. Çünkü baya bir yani kaç eldir oynuyorum, hiç elde çıkmadı. Şu anda okuldan da yeni geldim sayılmaz yani, neredeyse bir saat oldu. Öyle yeni geldik gibi sayılır işte birazcık. Arkadaşlar hemen şuradaki köprüdeki rotaya gidiyorum. Şurada adam geliyor. Onu buraya geçirmeye çalışacağım. Bak bak bak, geçiyor geçiyor. O chest'i alırsa arkadaşlar biz yandık demektir. O oraya gidecek. Ben sana izlemek istiyorum gençler. Şimdi gidiyor. Evet. Aşağı inecek gençler. İnmedi. Şuradaki chest'leri alayım hala. Bunlar da bize kaldı, yapacak bir şey yok. Gelmez inşallah adam. Gelmez. Şimdi arkadaşlar hemen şöyle yapalım. Devam edelim. Şöyle. Şimdi adam neredeydi? Üstteydi. Bildiğim kadarıyla. Şuradaki chest'i alıp o böyle bu tarafa doğru kaçmış. Çünkü buraya yeşillik gençler. Evet, adam kaçıyor gençler. Onun pantolonu bize lazım. O pantolonu alacağız sanırım. Gel. Kestik. Geldim. Evet arkadaşlar, devam edelim hala baltayla. Adamlar bir tarafa kaçtı bildiğim kadarıyla. Evet, geliyor. Tim yok aga, ben tim olmuyorum, videodayım. Kusura bakma. Karşılamıyorum, sizi görmüyorum. Kaymıyorum, etmiyorum yani, neden durup dururken tim olurum ki? Arkadaşlar vallahi olsaydı çok seksi yani. Gel buraya. Tutacağım seni.
Mustafa gençler. GG. Adam lag'dan öldü abi. Şunu şöyle alalım. Evet arkadaşlar, şunu atalım. Bir de bunu alalım. Şunu alalım. Bunu alalım. Evet, siz gidin. Evet gençler, ortaya gidip hemen taş diamond kılıç yapmak istiyorum gençler. Ondan sonra üzerinize işte böyle bir skin yaptım. Adı da böyle gördüm gençler. Sonra Umut Aga diyorum. Herkes bana primci diyor, primci adamı neden seviyorsun diyorlar bana. Arkadaşlar, kanalımda da göstereceğim o adama abone miyim diye, Ahmet Aga'ya abone miyim diye kendi kanalımda bile göstereceğim gençler. Ha, Tuto'yu eskiden izliyordum. Sonra orada kenarda sağ tarafta gözükmüş olabilir yani. O insanlık hali. Tuto böyle yapmadan önce ben onu izliyordum vallahi, yalan söylemiyorum burada. İzliyordum gençler. Sonradan bıraktım yani, zaten izlemiyorum. Yani bir Kur'an'a küfür edemezsin o adam. Sen kimsin yani Kur'an'a küfür etmek ki? Evet arkadaşlar, devam edelim konumuza. Gerçi dedim zaten gençler, böyle bir adam bulmak zorunda kaldım. Zaten kanalımın adı olsun yani Umut Aga YT mesela, beni buradan izleyenler. Yapma abi, çok kötü yere düştüm. Gelme, gelme. Babanın gözünü seveyim. Oha. Gelme daha. Orospu doğurdu ananı. Gelme diyorum değil mi sana? Wait. İnşallah topladım. Ne yapayım? Abi Golden Apple var. O Golden Apple'ı yar etme. O Golden Apple'ı yar etme. Oo, bir clean up daha geldi. Dünyada Böyle bir clean up görülmedi. Gençler şunun yanında bir birleştirmek istiyorum. Hemen <laughs> çok güzel bir clean up'tı. İsmini de kestim yani galiba. Arkadaşlar şöyle atalım şunun yanında, ne olur olmaz. Ne olur olmaz gençler. Hemen şuraya doğru. Adam yok ki zaten ben şöyle. Arkadaşlar bir sonrasında arkadaşlar adam yanlışlıkla öldürdüm.
J'ai fini de te regarder. Allez, allez, allez.
Şöyle arkadaşlar tamam. İyiyiz gençler valla. Çok süperiz yani. Bomba gibiyiz. Bu bölümde inşallah atlatacağız yani. Bayağıdır da video gelmiyor gençler. Bugün sınavım çok iyi geçti yani. Bir geçmiş yani bir hayrınızı duanızı beklerim gençler. Sizin duanız benim için bir şey yani. Nasıl diyeyim, hoşgörü gibi bir şey yani. Aslında güzel yani. Sizin duanızı dua edin gençler, yarın matematik sınavı var. Merak etmeyin. 2 gündür video gelmiyordu. 2 gündür video, 3 gündür video gelmiyordu gençler. Bugün video çekeyim dedim. Hoş geldin abi. Gençler CSGO videoları istiyorsanız buna en fazla 10 like gelsin. Çünkü CSGO videoları daha çok izleniyor gibi bana hoşuma geliyor. Varikli troll istiyorsanız <laughs> like atmayı, abone olmayı unutmayın gençler. Şimdi abi bunlar onu adam gelmesin.
Allez, allez, allez.
Abi. Gel. Gel gel. Gel. Kaçma. Gel buraya. Abi adamı çok fena rekt attık gençler. Hop, hop.
Up with it, girl. Rock with it, girl. Show them it, girl. With a bang bang. Bounce with it, girl. Dance with it, girl. Get with it, girl.
Oha. Adam AFK.
With a bang bang.
Adamı kestim. <laughs> Adam AFK'ymış. Şey yani gençler, adam dondu. Adamı kestim. Şöyle hemen yemek yiyelim. Bir golden apple yiyelim gençler. Ne olmaz. Arkadan şerefsizler oluyor bazen. Adamda elmas kılıç mı vardı? Golden apple varmış. Çok iyi ya. Abi atsana golden apple ne? Yani yeneceğiz gençler inşallah böyle de. Ortada bekliyorum dostum. Ortada seni bekliyorum yani. Benim için bir sıkıntı yok. Bu elmas kılıcı seni öldürdüm zaten. Arkadaşlar ok yapmaya ihtiyacım var gerçekten. Ok yapacağım. Şimdi gençler ne yapıyorduk? Çubuğumuz yok. Çubuğumuz olmadığı için yapamıyoruz. Şöyle alalım. Oo, 7 hasar verdik. Bir golden apple daha yiyelim. Selamun aleyküm kardeşim. No team ama kusura bakma. Ok mu atacaksın?
Evet gençler, GG. Bir videonun sonuna gelmiş bulunuyoruz gençler. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Gördüğünüz gibi bu el geldik. Hoşçakalın. Bye.